Niğde'de hizmetlerine hız kesmeden devam eden Baba Besicilik, özveri ile bakımını gerçekleştirdiği büyükbaş ve küçükbaş hayvanları sizlerle buluşturuyor. Kendi besimizde yetişen ve her bütçeye uygun olan büyük ve küçükbaş hayvanları görmeden karar vermeyin. Memnuniyet ilkesi ile kendinden söz ettiren Baba Besicilik, ihtiyacınız olan kaliteli ve bakımlı hayvanları siz değerli vatandaşlarımızla paylaşmanın haklı gururunu yaşıyor.
Baba Besicilik, Bekir Güçlü. Adres Kiledere Kasabası Niğde. Telefon, sıfır beş yüz otuz altı, yedi yüz bir, otuz dokuz, elli iki. İhtiyacınız kalite ise bize uğramadan karar vermeyin.